Eğer Adolf Hitler olarak doğsaydın? bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Avusturya'nın Braunau kasabasında doğdun. Babanın adı Alois, kendisi disiplin canavarı. Annen ise Clara, sevgi bombasıydı. Evde bir yandan tokat, bir yandan da sarılma vardı. Yani anlayacağın kafan karışık büyüdün. Okulda öğretmenler sana hep çalış diye bağırıyor. Arkadaşların ise çok saçma, her biri çok sıkıcıydı. Ama sen küçük yaşta bile içindeki dünyayı keşfetmek için resim yapmaya başladın. Kağıda döktüğün çizgiler bazen bir sanat eseri, bazen de hadi yeter artık dediğin öfkeni gösteriyordu. Babanın sertliği ve annenin hastalığı arasında büyürken yalnızlık, kıskançlık ve hayranlık duyguları iç içe geçti. Sarışın çocuklara bakarken vay be ne şanslı çocuklar dedin, hem de neden ben böyle değilim diye düşündün. bin dokuz yüz üçte yani Beşiktaş'ın kurulduğu dönemde baban öldü. bin dokuz yüz yedide yani Fenerbahçe'nin kuruluşu pek de mühim değil ama anneni kaybettin. Bu kayıplar senin biraz karanlık, biraz da hırslı olmanı sağladı. Daha sonra Viyana'ya taşındın. Genç yaşta sanat tutkunu olarak Güzel Sanatlar Akademisi'ne başvurdun. Ama reddedildi. Ah o meşhur hayallerim çöktü diye zıvaladın. Evet, biraz dramatikti. Fakirlik ve evsizlik içinde yaşamaya başladın. Karnını doyurmak için sokaklarda dolaştın. Çevredeki farklı insanlar, kültürler ve gruplar senin kafanda farklı fikirler oluşturdu. Kafanı iyice karıştırdı. Bazıları yanlış, bazıları tehlikeli ama kesinlikle ilginçti. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı başladı ve sen gönüllü olarak katıldın. Siperlerde çamur, gaz, patlama. Hepsi çok eğlenceli değildi ama bu karakterini şekillendirdi. Almanya yenildi, gururun kırıldı. İşte bu noktada konuşma yeteneğin ve karizmatik duruşun, yani ben, fark edildi. İnsanlar senin sözlerini dinlemeye başladı. Sen de vay canına bu işe yarıyor dedin. Parti içinde yükselmeye başladın ve bin dokuz yüz otuz üçte Almanya'nın başına geçtin. İktidara geldiğinde devletin kontrolünü eline aldın. Yasalar, medya ve eğitim senin istediğin gibi düzenlendi. İnsanları ikna etme yeteneğin onları takip etmeye itti. Tabi iş burada biraz karanlıkla karışıyor. Ayrımcılık, önyargı ve korku politikaları artık başlamıştı. Daha sonra bin dokuz yüz otuz dokuzda Avrupa yeniden savaşın karanlığına gömüldü. Senin planların milyonlarca insanın hayatını değiştirdi. Şehirler yıkılıyor, aileler parçalanıyor. Siperlerde çamur, yağmur ve patlayan bombalar vardı. Hayatta kalmak zaten zordu. Ama sen hem zekanı hem de karizmanı kullanarak ilerledin. Stratejilerinin sonuçları ciddi ve korkutucuydu. İnsanlar açlık, panik ve belirsizlik içinde yaşıyordu. Berlin kuşatıldığında şehir harap olmuştu, sığınaklar soğuk ve havasızdı. Herkes korku içindeydi. Sen ise kararlarını alıyor ve büyük resmi görüyordun. Savaşın sonlarına doğru her şey çökmeye başladı. Almanya geri çekildi. Müttefikler ilerledi. İçeride yalnız kaldın, danışmanların ya kaçıyor ya da teslim oluyordu. otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beşte hayatın sona erdi. Dramatik bir dönemin ve büyük bir felaketin sonu oldu.
Hayatın küçük bir kasabada başladı ama büyük bir trajediye dönüştü. Travmalar, hayal kırıklıkları ve hırs tarihin en karanlık figürlerinden birini yarattı. Milyonlarca hayat kayboldu, kültürler yok oldu. Ama bu hikaye bize şunu öğretiyor. Öfke ve güç eğer kontrol edilemezse korkunç sonuçlar doğurabilir.